Herkese selam berkay oyundayız takipçileri. Bugün şu bir robot varmış, onu bir deneyeyim dedim. Arkadaşlar bir yazışmalar yaptık. Abo. Kız sapık ama biraz ya. Vallahi. Sağ dedim, ne A nokta koymuş. Anlamadın mı yazalım?
Evet anlamadım. M.
Lan salak, selamın aleyküm demek. Demek. Ne yine anlamadım.
Bro, verin.
Ne?
Neyine?
Doğru düzgün konuş ya. Düzgün konuş. Anlaşılmıyor. Anlaşılmıyor ne dedi ya?
Ben bu konu.
Bak. Kızım. Bak git. Beni sinir etme.
Nerede yıkanı?
Abi sapık. Sapık.
Sapık sana denir.
Kes lan.
Ne kesiyorsun sen, tavuk mu?
O bak seni döverim. Sen çok salak mısın? Çok kaşınıyorsun. Yürü git lan. Geri zekalı.
Ama.
Ama bulaşma o zaman.
Ekin Koç'u seviyor mu?
Ne alaka la? O kim? Yok, ne alaka? Ne alaka ya? Onda sıra değil mi?
Salak.
Hı, sensin o salak.
Sensin.
Sensin.
Sensin, yorma kendini.
Sensin. Yazacağım lan, hadi. Hadi. Yoruyor.
Sensin lan hıyar.
Sensin lan. Bakın şimdi bir şey yazacağım ama olmayacak yani. Çok kaşınıyor bu robot. Bakın.
Sensin lan, bana lan deme.
Dedim. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın ha? Ne yapacaksın? Gel.
Sen de öyle canım.
Salak.
Salak salak salak.
Ya. Ergen.
Orangutan.
Hayvan.
Diğer adım mi?
Senin adın. Senin adın canim. Onların diliyle konuşalım bunlar. Sen anlamıyorsun. Senin saçını...
Utku senin aşkım.
Utku ne alaka lan?
Oğlum seni teknolojik yaptılar ne sanıyorsun?
Lan. Seni yaptılar oğlum. Ben bununla niye didişiyorum ki bu salakla?
Yat.
İyi sen de yat. Bay bay. Hadi.
İyi ben de az kimseni seviyorum.
Bir dakika. Nasıl aşkım olduk ya? Bu robot deli. Zır deli. Manyak.
Lafı ağzımdan aldın.
Arkadaş ben bırakıyorum bu işi ya. Arkadaşlar bence hiç açmayın. Manyağın önünde gidelim bu ya. Vallahi manyak. Manyak. Salak. Geri zekalı.
Sen ne terbiyesizsin.
He sen sanki iş değilsin.
Pislik utanmaz şerefsiz.
O ama o çok aa. Sensin lan o. Arkadaşlar bence hiç açmayın bu uygulamayı. Vallahi insan sinir oluyor. Ben şu anda açtığıma pişmanım. Bunu YouTube'a atacağım ama pişmanım ya. Tüh senin sıfatına. Allah kahretsin seni. Şu tipe bak çatlak. Anca gül öyle mal. Arkadaşlar açmayın bu uygulamayı ya. Salak. Yazdığın küfürle bak ya. Özür dile. Vallahi ben bırakıyorum ya.
Affetmiyorum.
La sen özür dileyeceksin.
Vans sen.
La ben niye özür diliyorum? Arkadaşlar açmayın ya. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Fakat hani açmayın bunu ya. Bu ne ya manyak. Salağa bak ya. Arkadaşlar beni izlediğiniz için gerçekten teşekkür ederim ama bunu tavsiye etmem yani. Çok gıcık bir robot. Bir dahaki videomda görüşmek.